Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün size birlikte bir Trendyol'dan bir PlayStation 3'üm için GTA 4 CD sipariş verdim. GTA 5 var ama dedim tüm serileri bir sürü CD biriktirecektim. Bakın ne farkına vardım. Trendyol'dan 150 liraya sipariş etmiştim. Bakın açıyorum şimdi. Göreceksiniz. Arkadaşlar bakın. Şu çiziklere bakın. Kurda bildiğiniz ya. Şu çizikleri görüyorsunuz mu? Bir şurada var. Bir de şurada var. Arkada da var. Bakın. Bekleyin şunu bir açayım. Ha. Arkaya da bir bakın. Arkada tozlu biraz çizikler var sizin göremediğiniz. YouTube'dan videolara baktım. Şu arkasını kolonyayla silince geçer deyince bakın. Alın size bakın kolonya. Şimdi yapacağım ben. Alın peçete bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar şimdi şuna bakın alın yaptım. Şimdi ben bunu bir temizliyorum. Bekleyin şimdi. Bakın arkadaşlar tertemiz yaptım. Şimdi kurulayacağım. Bakın şurasıyla kurulayacağım. Şurasına da yapacağım aynı şey bakın. Şurasına da yapıp geleceğim. 50 tane şey denedim. Yine buraya yaptım şimdi bakın. Şöyle temizleyeceğim. 50 kez aynı şey YouTube'dan baktım. Hep aynı video var. Silin geçin diyorlar. Alın. Burada. Şimdi ben tıkarken göstereceğim size de arkadaşlar. Bakın. PlayStation'ımın şurasına takıyorum işte. Takıp geliyorum. Ya da takıp gelmiyorum. Siz inanmayanlar için bakın. CD elimde şu an. Bakın. Gitti CD. Şimdi bakın. Bekleyin. Şimdi bakalım. Yakınlaştırdım. Şu an bekleyin arkadaşlar. Bakın olan şeye bakın.
Şimdi sesler geliyor CD'den de şimdi. Bu arada PS4 bu arada PS3 silin bu. Bekleyeceğim. Bir saat sonra geliyorum. Bir saat bekleyip geliyorum arkadaşlar. Olursa haber veririm. Yaklaşık 2-3 saat oldu. Alın. Yok işte ortada CD işareti. Oyun. Falan. Abi keşke ben birisinden aldım Trendyol'da. Keşke almasaydım. Sıfır alsaydım. Bu arada bu sıfır değil, sadece kolları sıfır. Göstereyim. Kollar böyle iki tane var. İkincisini de son olarak göstereyim. Böyle yani. Bir şey yok. Ah. Alın, yok ortada işte. Bu videomuz bu kadardı. Bilenler yorumun altına yazabilir. Bay bay. Belki de çizik o yüzden olmadı. Yazabilirsiniz fikrinizi. Hadi.